Herkese merhaba. Bugün yine yepyeni bir tarifle beraberiz. Bugün hep beraber çilekli krambıl yapacağız. Evet, şimdi gelin hep birlikte malzemelere bakalım. Evet, bir paket burçak bisküvi, 65 gram margarin, 1 yemek kaşığı nişasta, 20 adet kadar iri çilek, böyle küçük küçük doğruyoruz. Ve 100 gram çikolata, hem beyaz hem de sütlü kullanıyorum. Siz isterseniz sadece birini de kullanabilirsiniz. Ve yarım çay bardağı kadar su. Evet, ilk önce burçak bisküvimizi ve margarinimizi robottan geçireceğiz. Evet, şimdi çileğimize yarım çay bardağı suyumuzu ekliyoruz. Ve bir yemek kaşığı nişastamızı böyle iyice karıştırıyoruz. Evet, şimdi malzemelerimi karıştırdım. Ben böyle sufle kabları kullanıyorum. Küçük küçük servislik olacak. Ama siz eğer elinizde böyle kaplarınız yoksa cam bir kaba da yapabilirsiniz. Daha sonra kaşıkla veya dilimleyerek de servis edebilirsiniz. Evet, hazırsak başlayalım. İlk önce çileklerimizi alta yerleştiriyorum. Böyle paylaştıracağım.
Evet, şimdi hazırladığımız kaplara çikolatalarımızı yerleştiriyoruz. Dilediğiniz kadar çikolata koyabilirsiniz. Ben karışık kullanacağım. Beyaz çikolatayı da çok seviyorum çünkü. Şimdi üzerine hazırladığımız burçak bisküvi ve margarinli karışımımızı ekliyoruz. Evet, sufle kablarımızda tatlılarımız hazır. Fırına gidecekler. Önceden ısıttığımız 200 derecelik fırınımızda 20 dakika kadar pişireceğiz. Ama ara ara siz kontrol etmeyi unutmayın. Üzeri biraz böyle hafif hafif kızarmaya başlaması gerekiyor bisküvilerimizin. Üzeri güzelce kızarınca fırından alacağız. Evet, crumble'larımız pişmek üzere hazırlar. Önce böyle bir tepsiye yerleştireceğim. Ve üzerine birazcık su ekleyeceğim ben. Şimdi hazırız. Önceden ısıttığımız 200 derecelik fırınımızda 20 dakika kadar pişireceğiz. Üzeri böyle kızarana kadar. Yani siz ara ara kontrol etmeyi unutmayın o yüzden. Fırına gönderiyoruz.
Evet, çilekli crumble'larımız hazır. Yine muhtemelen çok lezzetli olmuştur. Çünkü ben yaptım. Ben, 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 ben. Evet, şimdi çok sıcaklar. Dikkat etmemiz gerekiyor. Sufle kablarım da çok sıcak. Çok az soğumasını bekleyeceğim. Yani sıcağın çıkmasını bekleyeceğim. Sonra afiyetle yiyeceğiz. Çok soğumasını, yani buz gibi olmasını beklemeyin. Çünkü çikolatalarımız var içinde. Böyle akışkan olsun diye. Hemen yiyelim. Ağzım sulandı. Hadi, hadi yiyelim. Evet, videomuzun sonuna geldik. Ben çok mutlu olduğum bir tarif yaptım. Çok lezzetli oldu gerçekten. Yine arkadan bana bakıyorlar. Çaktırmamaya çalışıyorum. Çünkü bayağı bildiğiniz video bitse de artık yesek falan diyorlar. Ben bu tatlıyı çilekli yaptım. Çilekli krambıl yaptım. Ama siz eğer isterseniz farklı meyvelerde kullanabilirsiniz. Mevsim meyvelerinden de oluyor isterseniz. Üzümle de yapabiliyorsunuz mesela. Veya vişne, frambuaz, böğürtlen, bunlarla da çeşitlendirebilirsiniz tatlınızı. Tekrar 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 söylüyorum. Tariflerinizi lütfen bana göndermeyi unutmayın. Denemeniz için ve bunları görmek için sabırsızlanıyorum. Evet, videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.